Harbiden çok sıkıntı başladı video. Dostlar sıfırdan başlıyoruz. Birkaç aksilik oldu. Hemen devam edelim videoya.
Burada. Abicim kaçta gideceksin?
Ne yapıyorsun ya?
Ya bu fragman olayına falan harbiden bayılıyorum. 10 numara oluyor ya.
Hayır var da bak ben iki can bak.
Birazcık spoiler gibi oluyor ama güzel oluyor.
Ne oldu? Ne oldu? Kaçta gideceksin burada? Abicim kaçta gideceksin burada?
Kaçta gideceksin burada? Tamam anlaşıldı. Arkadaki öküz mahalle arası denebilecek yerde gazlayıp gitmek istiyor.
Ne oldu? Ne oldu? Kaçta gideceksin burada? Abicim kaçta gideceksin burada? Kaçta gideceksin? Kaçta gideceksin?
Yani aslında burada tartışmak yerine direkt yol verip geçse daha mantıklıydı. Böyleleriyle uğraşılmaz çünkü.
Bizi izleyecek şeref bak ya.
<laughs> Yolda menopoz kadına denk gelmek.
Yol burası, görüyorsun değil mi? Nereye geliyorsun? Kaldırım orada bak.
<laughs> Ablamızın sıcaktan galiba birazcık beyni sulandı.
Geri zekalı.
Ya çocuk var ya. Abi çocuğun olduğu yerde tartışılmaz. Harbiden tartışılmaz. Eyvallah deyip geçeceksin, gerek yok. Olmaz yani.
Kamera var, kaydı izleteyim sana. Arkadan vuruyordum sana, farkında mısın?
Hayır ben ama çok ilerideydim.
İleride değildim ben. Geliyordum, aynana bakman lazım ama sinyal vermiyor. Bak sinyalim bile yok. Sinyalim bile yok. Sinyalim bile yok.
Ben ama ne kadar korktum çocuk.
Ya korkmam ben, benim canım önemli burada.
Hayır, hepimizin canı önemli. Ben sıcak neresi yaptım ama çok geri.
Ama aynana bakmıyorsun, gözünü seveyim.
Ya bakmaz olsaydım eğer bir arabayı beklemezdim ben. Yapmayın ya. Hakka giriyorsunuz şu an. Eğer hata
Niye hakka gireyim? Kameram var. Kameram kayıtlı şu an, biliyor musun?
Ya tamam o zaman gönderin bana ya. Niye sadece çarpışıyorsunuz?
E çarpsaydım ne olacaktı? Düşseydim ben ne olacaktı?
Yani.
Ama sinyal vermiyorsun, bakmıyorsun, arkana bile bakmıyorsun.
Yani bu kadar tartışmaya gerek olduğunu düşünmüyorum abiye katılıyorum. Bir tık yanlış. Çocuk var sonuçta.
Hataya yer yok. Trafikte hataya yer yok. Yapamazsın.
Hepimiz insanız, illaki hata yaparız. Ya bakın aslında ben bu videoları çok gördüm ama bahsetmek isteyeceğim şey şu. Öndeki araç normal yolunda gidiyor. Aslında burada motorcunun yapması gereken onun sağından ya da solundan girip geçmek değil. Aslında burada kaza olmayabilirdi. Bakın motorcu zaten mesafe bırakmamış. Girmiş oraya. Belli ki oradan geçip gidecek. Haliyle dönünce de kaza kaçınılmaz oluyor.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
İki tarafa da çok geçmiş olsun.
Ara ara.
Ya şu görüntüleri görmek gerçekten kötü ya.
Önü de.
Çöp attı, ona sinirlendi galiba.
Reis çöpünü niye atıyorsun ki? Çöpünü niye atıyorsun ki? Yazık değil mi? Kaybediyorum.
Beni yayınlar mısın?
Yayınlarım, hiç sıkıntı yok.
Bir gün döverken ben de yayınlayacağım.
<laughs>
Plakalı açık. Görüşürüz.
Şahıs hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi böyleleri yüzüne Türkiye geri.
Şahıs hakkında çok bir şey düşünmüyoruz. Amcacım ne yapıyorsun? Oradan <laughs> geçilir mi? Gözünü seveyim.
Yavaş. Yavaş ya. Beni düşüreceksin ya. Dur bir dur.
Dostlar bu arada videoda izlediğinizde böyle arada mesafe varmış gibi gözükebilir ama o kameranın açısından. Yani birçok yerde kazayı atlattım falan derken size uzak geçiyor gibi görünüyor ama kamera açısından dolayı, yoksa yakın geçiyor.
Allah'ıma kitabıma dur oğlum dur.
Mesela burada dip dibe olduklarına eminim ben. <laughs> Kötü bir şey. Bakın bu hafife alınacak bir şey değil. Orada motor yerine araba olsa geçemezdi. Öyle bir yol kontrolü olmadan yok ya. Ama arkadaş da hızlı geçiyor ama bomboş yol yani.
<laughs> Ne yapıyor?
Hızlı geçmeyip ne yapsın? Otobüs şoförü tamamen haksız.
Bak kamera çekiyor, bak kamera çekiyor, şikayet edeceğim.
Hakkıdır.
Açar mısın? Dayıcığım ben iki can. Tamam ya müşavir var da bak ben iki can bak görüyorsun, selektör atıyorum. Üstüne üstlük yola giriyorsun. Nasıl görmedin dayı? Xenon far bu motorda ya. Hayır sakin değil bak, herkes ölüyor bu ara bak. Ben iki de can çok tanıdığım ölüyor.
Tamam özür dilerim.
Ya özür abi bak.
Tamam özür dilerim.
Dikkat et abicim bak, benim için değil.
Siz bu durumda olsaydınız ne tepki verirdiniz?
Orada bir yerde başkasını öldürürsün. Aza onun şeyiyle yaşarsın bak.
Şimdi şey diyeceksiniz, özür diledi uzatma geç işte. Ama sürekli sürekli aynı olayları yaşayınca insan artık özür dileyince tamam hadi bir şey olmaz özür diledi diyemiyor. Öyle bir şey de var. Bu ne böyle trafik karman çorman. Ben yayaya vuracak sandım. Arabayı beklemiyordum.
Abi böyle bir sürüş var. Canlıyım ya.
Yabancıyız bilmiyoruz değil mi? Bir şey
Yolu bilmiyoruz galiba, yabancı. Da trafiğin yabancı olmakla ne alakası var?
Bir anda döndü.
Trafik her yerde aynı.
Eyvallah.
İlerideki motorcuya araba çarptı. Evet, geri geri gitti. Hop. Sıkıntı.
Aha, kaza oldu.
Kötü bir kaza oldu.
Sakin ol.
Aradan niye geçiyorsun mu? Dayı sen ne anlatıyorsun, adama çarptın.
Lan geri geliyorsun öne geleceğin olur mu? Şuradan döneceğim işte benim. Geri geliyorsun öne geliyorsun olur mu?
Abim sen dur levhan var, bu adama yol vereceksin.
Şu aradan geçilir mi? Nereye yol vereceğim?
Bak dur levhası ne diyor orada? Sen duracaksın diyor, bu adam geçecek diyor, tamam mı? Uzatma. Gelmiş daha bir de araya giriyorsun diyor.
Öyle üste çıkmaya çalışırsan.
Bir şeyin var mı hacım senin? Ambulans çağıralım mı?
İyiyim iyiyim.
Sakin ol.
Şu an kazanın şokunda muhtemelen.
Bir hastaneye götürsün bak. Yok yok. Bir hastaneye götür abi, yok. Yok, sorun değil. Bacağını hastaneye götür.
Ama
Yok, sorun değil. Hastaneye gitmeye gerek yok.
Var mı şey? Bak bir tane sağına soluna.
Bir pansuman yapmış.
Arkadaş Türk değil gibi ama
Bir pansuman yapmış.
Tamam.
konuşmasında bir gariplik var sanki.
Hı?
Efendim?
Kurye misin sen?
Oraya mı?
He. Motor kurye misin diyorum.
Yok, kurye değilim.
Nerede? Suriyeli misin sen?
Yok.
Ne iş yapıyorsun desene oğlum.
Abi işle ne alakası var bunun?
Gel gel.
Bir saniye abi, bir saniye ya.
Sakin ol yolda. Gel.
Abi valla ben zannettim ki geri gidiyorsun.
Bak kardeş geri gidiyorum ya. Geri geldim şöyle. Şuradan döneceğim sen hani geri gidiyorsun diye şu yolda geri gidilir mi?
Sen geri gittin,
Geri gitti bu arada.
Tamam geri gittim.
geri öne geldin.
Önünde araba vardı geri gittim. Sen bir metrelik aradan geçeyim dedim.
Sen olayı gördün mü?
Bir metrelik aradan geçeyim dedim.
Ya bizim bu insanın haklı çıkma çabası beni deli ediyor ya. Sik. Çok kötü oldu orada. Kıza çarptı değil mi? Kaydı kontrol ediyordum. Aynen öyle. Kötü bir kaza olmuş aslında, birazcık tahmin edilebilirdi. Umarım bir şeyleri yoktur.
Bende bir şey yok.
Güzel bir melodi. Ne olacak acaba? Burada kamera açısına girmiyor ama teyzeyi görüyorum.
Efe gel.
Bu ay benim tonton teyzem ya.
Gel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, dikkat et.
<laughs> Tatlı tatlı giyinmiş.
Gel, karşıya mı geçeceğim?
Mümkün olduğunca motorcularda zaten bu duyarlılık var da bizim insanımızın bu huyunu çok seviyorum abi.
Bekle. Tamam tamam, sakin, gel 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 buraya gel.
Bir baksana yani çok iyileri de var, sıkıntıları da var ama genel olarak bizim insanımızda böyle bir yardımlaşmak, yardım kültürü.
Başka arabaya götürsene, benim haberim var. Teşekkür ederim.
Ben bayılıyorum bizim insanımıza.